Merhaba sevgili izleyicilerim, ben Nova. Ölüme yakın deneyimlerden çıkarılacak mesajları anlayarak hayatımı daha anlamlı yaşamak için hikayeler derliyorum. Çünkü ölüm ve ölüme yakın deneyimler bize sadece ölümün değil, yaşamın da sırlarını ve onu nasıl anlamlandırmamız gerektiğini fısıldıyor. Bugün hayatın en çaresiz anlarında bile aslında ilahi bir sistem tarafından gözlemlendiğimizi, yalnız olmadığımızı ve kaderin bizler için her zaman bir çözüm planı sunduğunu keşfedeceğiz. Peki, gerçek çaresizlik nedir? Belki de okyanusun sonsuz derinliklerinde kaybolmak. Güneşin yakıcı sıcağı ve gecenin dondurucu fırtınasıyla uçsuz bucaksız suların ortasında bilinmeze doğru sürüklenmek. Öyle bir an ki kurtuluş ihtimali bile neredeyse imkansız gibi görünür. Ama eğer böyle bir durumda bile bir mucize gerçekleşiyorsa, bizlerin hayatındaki çaresizliklerin de bir çıkış yolu yok mudur? İşte bugün insan iradesi, ilahi plan ve umudun sınandığı eşsiz bir hikayeye birlikte göz atacağız. Hazırsanız anlatmaya başlıyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eddie Rickenbacker, Birinci Dünya Savaşı'nda Amerika Birleşik Devletleri'nin en cesur ve yetenekli savaş pilotlarından biri olarak adını tarihe yazdırdı. Gökyüzünde düşman uçaklarına karşı kazandığı yirmi altı zafer, onu sadece bir kahraman yapmadı. Aynı zamanda yaşayan bir efsaneye dönüştürdü. Ancak hayat, onun için en büyük sınavı savaş meydanlarında değil, yıllar sonra uçsuz bucaksız Pasifik Okyanusu'nun derinliklerinde saklıyordu. İkinci Dünya Savaşı sırasında Rickenbacker, Amerikan ordusuna danışmanlık yapıyordu. on sekiz Ekim bin dokuz yüz kırk iki sabahı bir B on yedi bombardıman uçağına bindi ve Pasifik Okyanusu üzerinde hayati bir görev için havalandı. Gökyüzü açık, hava sakindi. Ancak görünmeyen bir tehlike peşlerindeydi. Uçuş sırasında yapılan bir navigasyon hatası onları bilinmez bir yola sürükledi. Saatler geçtikçe yönlerini kaybettiklerini fark ettiler. Yakıtları hızla tükeniyordu. Gökyüzü artık onların müttefiki değil, tuzağı olmuştu. Geri dönüş ihtimali yoktu. Sonunda çaresizce okyanusa zorunlu iniş yapmak zorunda kaldılar. Uçağın metal gövdesi suya sert bir şekilde çarptı. Dalgalardan gelen büyük bir şok dalgası onları sarstı. Ancak kazadan sağ çıkmayı başardılar. Rickenbacker ve mürettebatı, yanlarında yalnızca birkaç küçük can kurtaran salı ve yetersiz erzakla birlikte sonsuz gibi görünen suyun ortasında belirsiz bir kaderin içinde sürüklenmeye başladılar. İşte asıl mücadele o an başladı. Başlangıçta hayatta kalmak için sahip oldukları az miktardaki yiyeceği ve suyu dikkatlice tüketmeye çalıştılar. Ancak günler geçtikçe o da tükendi. Açlık, susuzluk ve umutsuzluk giderek büyüyen bir gölge gibi üzerlerine çöküyordu.
Güneş amansız bir düşman gibi tepelerinde parlıyordu. Derileri yanıyor, dudakları çatlıyor, gözleri acıyla kısılıyordu. Ancak en büyük sınav susuzluktu. Okyanusun tuzlu suları dudaklarına değdiğinde bile zehir gibiydi. Her geçen saat vücutları daha da susuz kalıyor, zihinleri bulanıklaşıyor, iradeleri kırılıyordu. İnsan vücudu uzun süre susuz kaldığında sınırlarını zorlamaya başlar. Önce güçsüzleşir, sonra bilinç kaybolur ve halüsinasyonlar başlar. Rickenbacker da işte bu noktadaydı. Gerçek ile yanılsama arasındaki çizgi silikleşmiş, zihni fırtınalarla boğuşuyordu. Fakat kaderin onun için hazırladığı hikaye burada bit bitmeyecekti. Eddie Rickenbacker, Pasifik'in ortasında açlık ve susuzlukla mücadele ederken bilinci giderek bulanıklaşmaya başladı. Gözlerini kapattığında vücudunun ağırlaştığını hissetti ama aynı zamanda hafifliyordu da. Bir anda o küçük salın üstünde oturmadığını fark etti. Kendini yukarıdan izliyordu. Bedeni hala oradaydı. Denizin ortasında yorgun ve bitkin bir haldeydi. Ama kendisi ya da bilinç dediği şey artık o bedene bağlı değildi. İlk başta bu durum ona korkutucu geldi. Bu bir rüya mıydı? Halüsinasyon mu görüyordu? Fakat zaman ilerledikçe içinde tuhaf bir huzur hissi büyümeye başladı. Okyanus sonsuz bir karanlık gibi görünüyordu ancak gözlerini yukarı çevirdiğinde gökyüzünün farklı bir hale büründüğünü gördü. Normalde mavi olan gökyüzü şimdi altın rengi ve mor tonlarıyla parlıyordu. Bir anda içinden geçen bir hisle bu dünyanın sınırlarının ötesine geçmek üzere olduğunu fark etti. Sanki görünmez bir akıntı onu yukarıya çekmeye başladı. Kendini tanımlayamadığı bir hızla yükselirken çevresinde ışık halkaları belirdi. Bu ışıklar canlıydı, sanki bir zekaya sahiptiler. Ona bakıyorlardı. Ama fiziksel gözleriyle değil, bilincinin en derin noktasında bu varlıkları hissediyordu. Kendi aralarında bir tür iletişim kuruyorlardı, ancak ses yoktu. Düşünceler, hisler ve anılar akışkan bir şekilde hareket ediyordu. Bir noktada etrafındaki alan genişledi. Artık Pasifik Okyanusu'na bakmıyordu. Bambaşka bir yerdeydi. Dünyayı geride bırakmış gibiydi. Etrafında bir tür enerji denizi vardı. Ancak bu enerji statik değildi. Dalgalanıyor, kıvrılıyor ve sürekli bir değişim içinde oluyordu. Orada ne bir yer çekimi vardı, ne de zamanın akışı. Sonra bir ses duydu. Ama kulaklarıyla değil, doğrudan ruhuna dokunan bir ses. Geri dönmelisin. Bu ses bir emir gibi değildi. Soğuk ya da tehditkar değildi. Tam tersine derin bir şefkat taşıyordu. O an bu sesin kaynağını görmeye çalıştı ama gördüğü şey bir insan ya da bilindik bir varlık değildi. Parlayan, yoğun bir enerji alanıydı. Sonsuz bilgeliğe sahipmiş gibi hissettiren bir varlık.
Neden diye sordu düşüncelerinde. Cevap anında geldi. Ama kelimelerle değil, doğrudan bilincine işlenen bir bilgi gibi. Ona dünyadaki görevinin bitmediği söylendi. Daha fazla zamanının olduğu ve geri dönmesi gerektiği açık bir şekilde hissettirildi. Fakat Rickenbacker geri dönmek istemedi. Burada bir korku yoktu. Burada açlık, susuzluk, acı yoktu. Hatta kim olduğu bile önemsizdi. Burada sadece saf bilinç, saf varoluş vardı. Onu çevreleyen ışıklar sanki onu anlıyor ve ona gülümsüyordu. Ama yine de nazikçe henüz değil diyorlardı. Bir an için bu varlıkların kim olduğunu merak etti. Onlar kimdi? Rehberler mi? Eskiden insan olan ruhlar mıydı yoksa tamamen farklı bir tür bilinç miydi? Ama tam bu sorular zihninden geçerken varlıklar yavaşça ondan uzaklaşmaya başladı. Sonra bir tür çekim kuvveti hissetti. Aşağıya doğru çekiliyordu. Dünyaya, bedenine, Pasifik'in ortasında aç ve susuz kalan o adamın içine geri dönüyordu. Çekim gücü arttıkça zihni bulanıklaşmaya başladı. O muhteşem ışıklar, o huzur dolu varlıklar kayboluyordu. Eddie Rickenbacker gözlerini açtığında ilk hissettiği şey yakıcı güneşti. Göz kapakları ağırdı, bedeni kurumuş bir dal parçası gibi hissediliyordu. Açlık artık dayanılmaz bir seviyeye gelmişti ama en kötüsü susuzluktu. Dilinin damağına yapıştığını hissetti. Boğazı kurumuştu ve yutkunmak bile acı veriyordu. Başını çevirdiğinde diğer mürettebatın da hala hayatta olduğunu gördü. Ama yüzleri çökmüştü. Gözleri boşluğa bakıyordu. Kimse konuşmuyordu. Artık umutlarını kaybetmeye başlamışlardı. Açlıktan kemikleri çıkmıştı. Hareket etmek bile inanılmaz bir çaba gerektiriyordu. Tam o anda havada bir gölge belirdi. Bir martı. Rickenbacker önce bunun bir halüsinasyon olduğuna inandı. Okyanusun ortasında hiçbir kara parçasına yakın değillerken bir martının buraya gelmesi mümkün müydü? Ama hayır. Kanat seslerini duyabiliyordu. Martının süzülüşünü net bir şekilde görebiliyordu. Mürettebatın gözleri canlandı. Herkes dikkatle martıyı izliyordu. Martı bir süre salın etrafında daireler çizdi. Sonra yavaşça süzüldü ve tam Rickenbacker'ın başının üzerine kondu. Kimse nefes almadı. Bu bir işaretti, bir mucizeydi. Ama aynı zamanda bir fırsattı. Rickenbacker ellerini yavaşça kaldırdı. Damarları belirginleşmişti. Derisi güneşten yanmış ve çatlamıştı. Her hareketi zorluyordu ama dikkatli olmalıydı. Martıyı ürkütürlerse onun uçup gitmesi demek hayatta kalma şanslarının tamamen yok olması demekti. Tüm gücünü toplayarak aniden elini uzattı ve yakaladı.
Martı çırpındı ama çok geçti. Mürettebatın gözlerinde bir kıvılcım yandı. Gözleriyle konuşuyorlardı. Bu martı onların hayatta kalmasını sağlayacaktı. Kimse beklemedi. Martıyı dikkatlice öldürdüler. Tüylerini yolarken elleri titriyordu. Sonra çiğ çiğ yemeye başladılar. O an etik ya da mide bulantısı gibi kavramlar yoktu. Bu martı yaşam ve ölüm arasındaki çizgiyi belirliyordu. Ama asıl mucize bu değildi. Martının bağırsaklarından küçük bir parça yem çıkardılar. Bunu kancaya bağladılar ve salın yanına bir ip uzattılar. Balık yakalamak için. Günlerdir açlıkla boğuşan bedenleri bu çabaya bile zorlanıyordu ama yapmaları gerekeni biliyorlardı. Ve sonunda küçük bir balık yakaladılar. Sonra bir tane daha ve bir tane daha. Hayatta kalma umutları yeniden doğmuştu. Birkaç gün boyunca balıkları yiyerek güçlerini biraz toparladılar. Ama hala kurtulmaları gerekiyordu. Yiyecekleri sonsuza kadar yetmeyecekti. Bir sabah Rickenbacker uzaktaki ufka baktı. Gözleri artık bulanık görüyordu ama bir şeyler değişmişti. Bir ışık parladı. Önce bunun güneşin yansıması olduğunu düşündü ama sonra hareket ettiğini fark etti. Bir uçaktı. Tüm mürettebat heyecanlandı. El kol salladılar, sesleri çıkmasa da çığlık attılar. Ama uçak onları fark etmeden ilerliyordu. Tam umutsuzluğa kapıldıkları anda Rickenbacker güneşte parlayan küçük bir metal parçası gördü. Cebindeki eski, kırılmış bir aynaydı. Tüm gücünü toplayarak aynayı kaldırdı ve güneşe doğru tuttu. Uçağa doğru yansıma gönderdi. Uçak aniden yön değiştirdi. İşte o an Rickenbacker hayatı boyunca unutamayacağı bir şeyi hissetti. Tüm bu olaylar birbiriyle bağlantılıydı. Uçağın onları görmesi bir tesadüf değildi. Martının gelmesi, balık yakalamaları, ardından bu aynanın onlarla olması, bunların hepsi olması gerektiği gibi olmuştu. Bir süre sonra denizin üzerinde bir motor sesi daha duyuldu. Kurtarma ekibi gelmişti. Rickenbacker ve mürettebat on dört gün boyunca okyanusta sürüklendikten sonra sonunda kurtarıldılar. Ama o artık eski adam değildi. Bu deneyim ona hayatın sadece fiziksel bir mücadele olmadığını göstermişti. Hayatta kalmasının bir sebebi vardı. Ve artık biliyordu, bir gün tekrar o ışıkların yanına dönecekti. Ama bu sefer geri dönmesi gerekmeyecekti. Hayat, en karanlık anlarında bile insana bir çıkış yolu sunar. Eddie Rickenbacker ve mürettebatı, Pasifik'in ortasında umutsuzluğun en derin çukuruna düşmüşlerdi. Açlık, susuzluk ve tükenmişlik içinde insanın en büyük düşmanı olan zamanla yarışıyorlardı. Okyanus sonsuzdu, umutları tükenmek üzereydi ve bedenleri teslim olmak için hazırdı. Ama işte tam da o noktada bir işaret geldi. Bir martı. Bu martı sadece bir kuş değildi, sadece bir tesadüf değildi. Onların hayatta kalmaları için gönderilmiş bir mesajdı.
Bazen hayat doğrudan seslenmez ama dikkatle baktığımızda onun rehberliğini hissederiz. Onlar bu işareti gördüler ve harekete geçtiler. Bir an bile pes etmediler, ellerinde hiçbir şey yokken bile kalan son güçleriyle bir adım attılar. Ve o adım kurtuluşlarını getirdi. Bu hikaye bize önemli bir gerçeği hatırlatıyor. Hayat ne kadar çaresiz görünse de her zaman bir çıkış yolu sunar. Mucizeler en beklenmedik anlarda gerçekleşir. Ama o mucizeler sadece bekleyenlerin değil, harekete geçenlerin yanındadır. Hayatın fırtınaları bizi savurduğunda gözlerimizi gökyüzüne kaldırıp bir işaret bekleyebiliriz. Ama asıl önemli olan o işareti gördüğümüzde elimizden geleni yapmaktır. Çünkü dünya pes etmeyenlerin kazandığı bir sınavdır. Umarım sizler de Eddie Rickenbacker'ın hikayesinden kendi yaşamınıza dair ilham verici izler keşfetmişsinizdir. Hayatın sunduğu zorluklar bazen bizi çaresiz hissettirse de her zaman bir çıkış yolu olduğunu hatırlamak önemli. Eğer siz de bu hikayeden aldığınız dersleri ve hislerinizi yorumlarda paylaşırsanız, deneyimlerimizle birbirimizi beslemiş ve ruhlarımızın tekamülüne katkı sağlamış oluruz. Bu tarz içerikleri beğeniyorsanız ve daha fazlasını görmek istiyorsanız videomu beğenmeyi unutmayın. Böylece yeni hikayelerle, yeni keşiflerle tekrar buluşabiliriz. Bir sonraki videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olabilirsiniz. Hayatın karşınıza çıkardığı tüm engelleri cesaretle ve bilgelikle aşmanız dileğiyle. En iyi versiyonunuzu ortaya koyduğunuz bir yaşam sürmeniz umuduyla. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.